Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlere harika bir poğaça tarifiyle geldim. Görüntüsü, kıvamı, lezzeti inanın muhteşem oldu. Lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Yoğurma kabının içerisine bir su bardağı sütümü alıyorum. Üzerine yine aynı bardak ölçüsüyle bir su bardağı suyumu da ekliyorum. Suyumuzun ve sütümüzün ılık olmasına özen gösterelim. Yarım çay bardağı sıvı yağ da ekledikten sonra şöyle dolu bir yemek kaşığı toz şekerimi ilave edip bir paket instant mayamı da ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Tam da bu esnada güzel karıştırdıktan sonra üzerini kapatıp şöyle bir beş on dakika dinlendirirseniz daha güzel olur. Benim vaktim olmadığı için dinlendirmedim. Toplamda iki adet yumurta kullandım. Yumurtanın tekinin sarısını üzeri için ayırdım. Bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ettikten sonra tekrardan şöyle güzel bir karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum sıvı malzemelerin üzerine toplamda beş buçuk su bardağı unumu kontrollü bir şekilde ekleyerek yoğurma işlemine başlıyorum. Benim malzemelerim beş buçuk su bardağı un aldı. Her zaman söylediğim gibi yumurtanın büyüklüğünden küçüklüğüne ve unumuzun markasından miktarı değişiklik gösterebilir. O yüzden kontrollü ekleyelim. Şöyle bir toparlamış olduğum hamurumu tezgahıma alıyorum ve tezgahımda yoğurma işlemine devam ediyorum. Bu tür hamur işlerinde, poğaçalarda, ketelerde, özellikle baklava hamurlarında her zaman söylediğim gibi ne kadar güzel yoğrulursa o kadar güzel sonuçlar alırız. O yüzden hamurumuzu çok güzel bir şekilde yoğurmaya özen gösterelim. Evet, hamurumun kıvamı bu şekilde oldu. Üzerini kapatıyorum ve şöyle on beş yirmi dakika dinlenmeye bırakıyorum. Çok fazla mayalanmasına gerek yok. Poğaçalarımızı tepsi maya saldıracağız. Ve de havalar çok sıcak. Şöyle bir on beş yirmi dakika dinlendirmemiz yeterli. Evet, dinlendirmiş olduğum hamurumu unlamış olduğum tezgahıma alıyorum. Havaların sıcak olmasından dolayı bayağı bir yumuşamış. Tekrardan şöyle güzel bir toparlıyorum. Çok az bir şekilde undan yardım alıyorum. Ve silindir haline getirmiş olduğum hamurumu toplamda dokuz eşit parçaya bölüp dokuz adet beze oluşturacağım. Böyle poğaçalarım biraz tok olsun istedim. Şöyle birazcık büyük olsun istedim. Siz dilerseniz daha küçük parçalara bölüp daha fazla poğaçalar elde edebilirsiniz. Evet, parçalamış olduğum hamurumu şu şekilde göstermek istiyorum. Avuç içi büyüklüğünde bezeler oluşturuyorum. Oluşturmuş olduğum bezelerimi hiç bekletme yapmadan açma işlemine geçiyorum.
Benim mutfağım biraz esintili bir mutfak olduğu için çok fazla yumuşamadı. Bu esnada yumuşarsa çok az bir undan yardım alabilirsiniz kolay açabilmeniz için. Ve şekilde görmüş olduğunuz gibi uzun bir formda açıyorum hamurumu. Hamurumuzu tekrardan katlamalar yapacağımız için mutlaka böyle uzun bir formda açmaya özen gösterelim. Hamurumu yağlamak için şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ kullandım. Ara katlarının daha güzel açılması için. Siz yağlamaya da bilirsiniz. Gerçekten her haliyle çok güzel oluyor. Yağlamış olduğum hamurumu böyle bir rulet yardımıyla şöyle göz kararı uzun şeritler halinde kesiyorum. Kesmiş olduğum hamurlarımı şöyle üst üste gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ve üst üste yerleştirmiş olduğum hamurlarımı şekilde görmüş olduğunuz gibi birbirinin aksi yönüne çevirerek bu şekilde uzun bir şerit haline getiriyorum. Getirmiş olduğum hamurumu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir ucunu alttan bir ucunu üstten olacak şekilde geçirip iki ucunu alt tarafına gelecek şekilde birleştirip şekillendirmiş olduğum hamurlarımı tepsime yerleştiriyorum. Bütün hamurlarım bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Evet, katlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldular. Evet, siz poğaçalarımın yapım işlemini izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Videomun yorumlar kısmına tarifimle ve kanalımla alakalı olumlu olumsuz görüş ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Tüm tariflerimde olduğu gibi bu tarifimi de anlaşılır ve de pratik bir şekilde vermeye çalıştım. Şayet unutmuş ve atlamış olduğum bir bölüm varsa videomun yorumlar kısmından ulaşırsanız yorumlarınızı gördüğüm an mutlaka dönüş sağlıyorum. Ayrıca poğaçamın malzeme listesine ayrıntılı bir şekilde videomun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, ben sizinle sohbet ederken poğaçalarımı yapmaya devam ediyorum. Gerçekten çok basit, bir o kadar da lezzetli. Görüntüsüyle göze, tadıyla damaklara hitap eden harika bir tarif oldu. Ne diyoruz, İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Şayet tarifimi denerseniz videomun yorumlar kısmından sonuçları benimle paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Bu poğaçalarımızı hemen yapıp tüketebileceğiniz gibi bol bol yapıp buzlukta muhafaza edip dilediğiniz zaman çıkarıp ısıtıp gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Evet, bütün poğaçalarımı yaptım, hazırladım. dokuz adet poğaça elde ettim. Poğaçalarımın üzerini kapatıp şöyle yarım saat kırk dakika tepsi mayası alması için dinlenmeye bırakıyorum. Evet, poğaçalarım dinlendi. İki katı büyüklüğüne çıktı. Poğaçaların üzerine ayırmış olduğum yumurta sarısını şöyle bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ ile inceltip poğaçalarımın üzerine güzelce sürüyorum. Tam da bu esnada fırınımı yüz seksen derecede ayarladım. Poğaçalarımız tepsi mayası aldığı için önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza gönderelim. Benim poğaçalarım yüz seksen derecelik fırında yirmi beş dakikada pişti. Her zaman söylediğim gibi fırınımızın marka ve kalitesine göre pişirme süresi uzayıp kısalabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Yumurta sarısıyla buluşturmuş olduğum poğaçaların üzerini süslemek için ben sarı haşhaş kullandım. Siz dilerseniz çörek otu veya susam da kullanabilirsiniz. Hatta hiçbir şey kullanmadan sade olarak da pişirebilirsiniz. Gerçekten her haliyle muhteşem oluyor. Ve süslemiş olduğum poğaçalarımı önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırınıma pişmeye gönderiyorum. Evet, poğaçalarım pişti. İlk sıcaklığı geçti. Şöyle biraz dinlendirdim. Ve dinlendirmiş olduğum poğaçalarımın iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Görüntüsüyle, kıvamıyla, lezzetiyle, o yumuşacık dokusuyla gerçekten açma tadında harika bir tarif oldu. Şu şekilde poğaçalarımın iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve siz poğaçalarımın son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.